Sorumuz şu: hayatınızda ne olsaydı mutlu olurdunuz?
Ya ben bir şey söyleyeyim mi sana? Ben hiç öyle problemler etmem. Hiç problem etmem. Ben her zaman çok iyiyim.
Yani hiç böyle mutsuzluğunuz?
Hiç problem etmem. Bak neden biliyor musun? Söyleyeyim sana.
Neden?
Çünkü benim, benim hayat felsefem şu. Birincisi, bir şey hallolacaksa Ağrı Dağı çakıl taşı olur, hallolur. Bir şey hallolmayacaksa sen ne kadar uğraşırsan uğraş, ne mükemmel plan yaparsan yap, kum tanesi dağa döner. Ben yıllarca strateji dersi hocalığı yaptım. Yani ben çok kıdemli bir hocayım aynı zamanda. Olur.
Süper.
Bak bu bir. İkinci en temel felsefem şudur. Bir şeyi düşündün, yapıyorsun. Çok uğraştın üzerinde ama olmuyor. Hiç üzülmem. Onu hemen orada bırakırım, bir tek şey düşünürüm. Daha iyi bir şey olacağı için bu olumsuz sonuçlandı.
Ay, hepsinin bir nedeni var aslında.
Kesinlikle. Neden sonuç ilişkisi yaşar.
Çok güzel.
Hiç onun için öyle tasalanma, üzülürsün ayrı bir şey. Birazcık canın sıkılır ama hiç ısrar etme.
Çok güzel cevaptı.
Bırakır.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İsminiz nedir?
Erol Mütercimler.
Erol Mütercimler mi? Gözlükten tanıyamadım. Çok özür dilerim, kusura bakmayın. Yoksa çok iyi tanıyorum ama gözlük ve şapkadan dolayı tanıyamadım.
Estağfurullah. Evet. Tamam.
Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben memnun oldum. Kolay gelsin.